Herkese merhaba. Hala pazar günündeyiz. Ee, şimdi çarşıda eğlence vardı. Dört gündür devam ediyor. Biz hiç gitmedik de bugün bir bakalım dedik ne varmış diye. Şimdi çarşıya gidiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Atilla acele ediyor. Sıkıldı.
Yani sıkıldığını şuradan görebilirsiniz. Bütün ayakkabıları getirdi kapının önüne.
Gidelim mi anneciğim Atta'ya Atilla? Gidelim mi? Gidelim diyor. <laughs>
Aç kapıyı. Evet. Arkadaşlar biz hiçbir şey öğretmiyoruz. Kendi kendine bizden gördüğünü yapıyor. Ormana, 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 biz gidelim ormana, ormana. Hey hey. Ne yapıyorsun? Orada mı gidiyorsun? Yağmur yağmur.
Ay.
Hayır, treno.
Evet, şimdi de alt geçide geldik. Ee, böyle bir tren yolu var arkadaşlar. Ortadan geçiyor. Şehrin ortasında ve bizim e, mahal, bir mahalle yürüyoruz e, caddeye. Şurası cadde. Ee, böyle bir alt geçit var. Bu alt geçitten geçtiğimizde direkt merkeze gitmiş oluyoruz. Ama arabayla gitmemiz gerekirse bir başka bir araba yolu var. Orası biraz daha uzun oluyor ama yürü, yürüme ya da bisikletle çok kısa bir mesafe oluyor. Alt geçitten gidince. Evet, şimdi gidiyoruz. Şimdi çıktık yukarıya arkadaşlar alt geçitten. Şöyle alt geçit. Ee, bu şekilde tren yolu var ve şimdi böyle karşıya geçeceğiz. Zaten hemen şurada festival. Şurada konser var. Şöyle dolanacağız. Döneceğiz birazcık sola doğru. O zaman e, Luna Park gibi oyuncak alanı da var.
Ya az.
Burası zaten Ateş'in parkı arkadaşlar. Böyle. Daha hiç kimse yok. Şimdi İtalya'da akşam yemeği saati. Herkes yemek yiyor büyük ihtimalle. Biz biraz erken çıktık Ateş'in uyku saati geldiği için.
Hadi.
Çik çik. Aa, çik çik.
İki. Gel.
Rüzgar çıkmaya başladı. Hop bitti.
Hadi ellerimizi şöyle yapalım hadi.
Elini tut babanın Atilla. Elini tut.
Gel. Hadi gel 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 gel. Ne yapalım? Nereye gidelim?
<laughs> Ateş kaydırağa binmek istedi.
Hadi.
Amore.
Abla. İstemiyor musun? Ya mama gidiyor oraya gel. Mama. Hadi çok yedi, çok yedi, çok. Mama
Hoppala. Hop. Gel buraya gel. Babası tut, dizlerini acıtacak. Evet, şimdi böyle bir konser alanı var ama ne gelen giden var ne de bir şey çalıyorlar. Çünkü saat daha erken arkadaşlar. Ee, dokuzdan sonra falan anca buralar biraz hareketlenir. Şimdi yemek saati İtalya'da. O yüzden kimse yok. Biz çok geç gelmedik. Ateşin uyku saati olduğu için tekrar söylemiş olayım. Şöyle daha bir şey çalmayacaklar herhalde. Dönüşte tekrar bakarız. Şimdi şöyle yürüyeceğiz arkadaşlar bu tarafa doğru.
Mama, guarda, ma. Mama.
Bu yol araba trafiğine kapalı. Şöyle eski bir kale var. Burası bizim küçük kasabamızın merkezi arkadaşlar. Şöyle bir cadde de var. Merkez caddesi göstereceğim. Şöyle standlar açmışlar.
Sen bambinolara mı bakıyorsun? Gelsene bambini. Biraz şu yapalım mı? Hı? Şu yapalım, sen biraz kamera yap, okey?
Evet arkadaşlar.
Kamera mı?
Şurası ne binası?
Gel.
Şu karşıdaki bina.
Eskiden belediyeymiş. Şimdi hala belediye, şimdi belediye değil.
Valla şöyle bir eski bir tarihi bina var arkadaşlar çarşıda. Şu kapalı yer P T T. Bakın şöyle sarı ışıklı var. Orada postane var. Evet, şimdi böyle devam edelim.
Gel. Nereye gidiyorsun? Tersine gidiyorsun. Gel oğlum.
Hava da kapattı. Yağmur mu yağacak? Yağmayacak mı? O kadar bir sıcak var ki arkadaşlar, nefes alınmıyor bugün nemden. Biz evde klimayla duruyorduk. Dışarı çıkınca epeyce sıcak.
Hı. Ya bana böyle kucakta mı geçelim seni?
Evet arkadaşlar, az önce dediğim gibi şurası ana caddesi. Yani çarşı sokağı burası kasabamızın.
Başka yok.
Böyle devam ediyor.
<laughs> O kadar zaten.
Ya şöyle de birkaç dükkan var. Bu tarafta da. Şöyle gene tezgahlar var. El emeği ürünler var. Takılar var. Arkadaşlar böyle de bir atıştırmalık yiyecek alanı oluşturmuşlar.
O bizim komşu zaten işte.
Evet. Böyle isteyenler de burada böyle atıştırmalık bir şeyler alıp oturup yiyorlar. Yine tekrar el emeği ürünler var böyle. Danteller var. Bakın ne kadar güzel. Bu danteller büyük ihtimalle ikinci eldir ama güzel. Evet, burada ambulans koymuşlar. Böyle festival alanlarında oluyor arkadaşlar. Burada gene bir atıştırmalık var arkadaşlar. Atıştırma arabası. Böyle oturup atıştırmalık yiyenler var.
Burası küçük bir kasaba olduğu için burada hani öyle fazla şeyler olmuyor ya. Ufak tefek böyle küçük bir Luna Park oluyor. Ufak eğlenceler oluyor.
Yo, daha fazla oluyordu sanki. Şimdi az gelmiş bu sefer. Belki yazın ilerleyen.
Geçen sene sadece şurada bir iki bir şey daha vardı. Ne vardı bilmiyorum.
Ya doluydu burası komple başa kadar.
Koy altı.
Avtoya binecek mi?
Sen biraz büyü, seni bindirelim her şey, tamam mı?
Heh, Ateş de şaşırdı böyle. Evet, şimdi arkadaşlar gezimizi bitirdik. Çünkü daha başlamadı, yarım saat falan var. Ateş'in de uykusu geldi. <laughs> Artık disco bölümünü çekemedik, <laughs> konser alanını. Çünkü hala kimse yok. Onlar dokuzdan önce başlamazlar. Ateş de babasının omzuna koyuyor kafasını, uykusu geldi. Biz de o yüzden burada bitirelim videoyu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.